Selamlar, benim ismim Selçuk. Kişisel gelişim ve ticaret üzerine videolar çekiyorum. Bu videomda size arkadaşlar neden etrafımızdaki 5 kişi bizim hayatımızı etkiliyor, bununla alakalı konuşacağım. Şimdi neden beni dinlemelisin, bundan bahsetmek istiyorum. 23 yaşımın başında arkadaşlar kendi işimi kurdum ve artık başkası adı altında çalışmıyorum. Bu statüye sizin nasıl geleceğinizi anlatmayı ve hatta siz bu konuma nasıl gelirsiniz bunları öğretmeyi size çabalıyorum ve deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Hiçbir paylaştığım bilgi benim deneyimim dışında değil. Yapmadığım şeyleri paylaşmıyorum, onu söyleyeyim. İlk etapta arkadaşlar çevremiz bizim için neden önemli, bundan bahsedeyim. Çevremiz arkadaşlar bizim için önemi bizim yaşam standartlarımızı ve yaptığımız eylemleri belirliyor. Yani burada demek istediğim şey etrafımızdaki 5 kişinin yaptığı işler aslında genel olarak bize de yansıyor diyebilirim. Çünkü onların yaşam tarzları bir şekilde sosyal çevremizde oldukları için bizi ya iyi ya da kötü etkiliyor. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, 5 tane arkadaşımız var diyelim bizim. Ve bu 5 arkadaşımızın 5'i de çok boş beleş insanlar ve tüm gün ya oyun oynuyorlar ya futbol izliyorlar ya da kumar falan filan ya boş olacak tüm işleri kovalıyorlar diyelim. Ve bize kendimizi bu ortamdan çıkartmak istiyoruz ama çıkartamıyoruz. Biz bunlardan bahsedeceğim. İlk etapta bu etrafınızdaki en çok takıldığınız, en çok mesajlaştığınız insanları şu anda sıralamanız lazım. Zaten Instagram DM kutunuzdan belli olur. Herhangi bir postu açın şu anda, gönder tuşuna tıklayın. İlk o 5 kişiye bakın. O 5 kişiden etrafınızda mantıklı olan, mantıksız olmayan tüm eylemleri elemeniz gerekiyor. Şimdi burada biz neye öncelik göstereceğiz arkadaşlar? Biz burada birini elemeden önce bize yaklaşımlarına bakmamız lazım. Biz kendimize bir şeyler katmak istiyoruz, bir şeyler öğreniyoruz veya bir şeyler deniyoruz diyelim. Bir iş kurmayı deniyoruz. Burada insanların size yaklaşımı çok önemli. Sen bunu yapamazsın, ha ha sen bunu yapıyorsun, ha ha insanlara eğitim satıyorsun, ha ha şunu bunu yapıyorsun. Bunları diyen, seni kötüleyen, seni ezikleyen, seni alay eden insanlar senin aslında arkadaşın değil. Hani senin için bir faydaları yok. Bunları ilk etapta elemen gerekiyor. Ben burada hiçbir şekilde kaç yıl geçirdiğimize falan filan bakmayacağım. Direkt olarak bu konudan giriyorum. Direkt bunları sil hayatından. Şu anda şu videoyu izleyip kenardan da telefondan engelleyebilirsin veya WhatsApp'tan numaralarını silebilirsin. Haricinde kimleri silmen gerekiyor? Tüm gününü boş geçiren elemanları direkt silmesen bile yavaş yavaş sohbeti azaltmanda fayda var. Neden? Çünkü diyorum sana şimdi gençsin, gerçekten fiziksel kapasitenin en güçlü olduğu dönemlerindesin. Bir sürü şey yapabilir, deneyebilirsin. Ama o elemanlar tüm gün LoL oynuyorsa, tüm gün Dota oynuyorsa burada ne yaparsın? Adam zaten kendi bir faydası yok. Silmen gerekli. Çünkü bu adam 10 saat <laughs> LoL oynuyor ve günün sonunda sinirleniyor, bilgisayarı veya masayı yumrukluyor. Bu dönemleri ben de yaşadım. Burada ne yapmam lazım? 10 saat oyun oynayan elemanla takılmak yerine gider 2 saat oyun oynayan elemanla takılırım veya hiç oyun oynamayan elemanla takılırım ki en azından bir şeylerle uğraşayım. Şimdi diyelim biz bunları sildik. Etrafımızdaki 5 kişi eledik ve yalnız kalacağız. Şimdi ilk dönemde yalnız kalmak bizim için çok güzel bir şey. Çünkü yalnız kalmamızın bize faydaları da olacak, zararları da olacak. Bunlardan da bahsedeceğim. Ve etrafımıza nasıl kaliteli insanlar alırız bunlardan da bahsetmem gerekiyor. İlk etapta yalnızlık sürecimiz evet bizim için çok zor bir dönem olacak. Etrafımızdan bir sürü insanı sildik.
Ama burada bizim sorduğumuz ne? Bizim etrafımızda insan kalmadı. Eğlenemiyoruz, sıkılıyoruz, canımız sıkılıyor. Tam da burada şununla uğraşabiliriz arkadaşlar. Bizim çalışmamız için, kendi işimizle uğraşmamız için çok büyük bir vakit kalıyor. Ve biz bu vaktimizi eğer yeterince mantıklı işlevlerle harcarsak arkadaşlar, şurada gördüğünüz kitap gibi şu anda Develop Your Leadership Skills gibi ben şu anda bu kitabı okuyorum. Hani kendimize bir şeyler katmak için çok inanılmaz derecede bir süremiz kalıyor. Ve zaten hani 20'li yaşlarının dışında pek de fazla bir vaktin olmayacak herhangi bir deneyim yapmak, bir şeyleri girişimleriyle uğraşmak için. Gerçekten çok zorlanacaksın ilerleyen dönemlerde. Bu boş zamanla kendine bir şeyler katmak için uğraşabilirsin. Örneğin ticaret üzerine kitaplar okuyabilirsin. Örneğin video kurs alabilir, insanların eğitimlerine katılabilirsin, interaktif görüşmeler yapabilirsin. Haricinde seminerlere katılabilirsin. Farklı mekanları gezebilirsin. Hani bir ton alternatif var burada. Yani bizim burada etrafımızdaki elemanları sildikten sonra kendi işimize odaklanmamız için zaman kalacak. Ben direkt burada Monk Mode'dan başlamayacağım. Monk Mode dersek burada arkadaşlar askeri bir disipline girmemiz gerekebilir. Ama sen şu anda beyin olarak buna hazır olmayabilirsin. Yani neden? Çünkü senin o disipline girmen için biraz daha bilginin daha dolgun olması lazım. Sen herhangi bir bilgiye sahip olmadan kendini ben 6 ay boyunca kendimi eve kapatacağım veya kendimi sosyal hayattan soyutlayacağım bu işimi kurmak için kafasıyla bu kafayı bu monk moda veya askeri disipline girersen birazcık batabilirsin. Neden? Çünkü şöyle bir şey olacak. Senin elinde yeterli bilgi olmadığı için kendini sadece 6 ay boyunca sosyalleşmiş olacaksın. Burada ne edinebilirsin? Yeterli bilgileri öğrenebilirsin. Yani 6 ay boyunca gerçekten bir iş üzerine çalışabilir. Sıfırdan öğrenebilirsin ve o iş üzerine başarılı olabilirsin. Bu arada arkadaşlar dün 140 kilo bench press attım. 3 tekrar yardımlı. <laughs> Biraz mutluyum. Şimdi burada değinmek istediğim konu, bunu bilerek söyledim. Kişisel başarılarından not alman gerekli. Ben burada yine script yazdım. Burada konuşacağımız konuları, anlatacağım konuları tek tek yazdım. Çünkü bunlar benim için etkili ve önemli konular. Çevre düzenlemesine geçmiştik. Şimdi biz çevremizi gerçekten değiştirmek istiyoruz. Etrafımızdan boş beleş insanları sildik diyelim. Burada biz kaliteli insanları nasıl katabiliriz? Kaliteli insanları katmak için arkadaşlar bizim öncelikle yeteneklerimize bakmamız lazım. Biz neylerle uğraşıyoruz, neylere vakit ayırıyoruz, bunları bir öğrenmemiz lazım. Hani bunları bir fark ettik diyelim. Ben diyeyim ki ticaretle uğraşmaktan çok keyif alan birisiyim. Evet, bununla uğraşıyorum. Tamam, benim etrafımda kimler olmalı? E-ticaretten anlayan, deneyimli veya bunlarla uğraşan insanlar olmalı. Ben bunları nereden edinebilirim? Şimdi baktığım zaman benim bunları arkadaş edinmem için ilk etapta artık herhangi bir kafeye gidip merhaba arkadaşım ben e-ticaretle uğraşıyorum diyemeyiz değil mi? Bunları biz forumlardan, herhangi bir gruptan, sunucudan veya bir eğitim alıp oradaki gruptan edinebiliriz. Bunları nasıl yapacağız arkadaşlar? Açık ve net söylüyorum. Rastgele bir Discord sunucusuna girmeniz gerekli. Bunu nasıl yapacaksınız? E-ticaret yazın. YouTube'da rastgele Gürkan Zol olabilir, Cihan Erdan olabilir. Bir sürü eleman var. Benim sunucum olabilir. Birine katılın. Orada insanlarla bir yazışın, mesajlaşın ve insanlarla arkadaşlar etkileşimde bulunun ve insanlarla arkadaş edinin. Siz onlara bilgi verin, onlar size bilgi versin. Onlarla iletişimde Kalın. Onlara soru sorun. Onlar size soru sorsun. Bu sayede etrafınıza sizin istediğiniz statüdeki insanlar gelebilir. Ben şimdi futbolla ilgilendiğim zaman ne yapardım? Giderim bir kulüpte futbol oynardım. Orada insanlarla tanışırdım. Giderdim maçlara çıkardım. Yani kendi aramda. Yani bizim ilk etapta yapmamız gereken çevremizi istediğimiz kişilerle donatmak. Ben mesela şu anda neyde zorluk yaşıyorum? Fitness'ta kendime bir gym buddy'si bulamıyorum. Yani burada bunu ne yapabilirim? Spor salonuna gideceğim. İnsanlarla gerçekten inanılmaz ağırlıklar kaldıran insanlarla iletişimde kalacağım. Birkaç kez denk geldikten sonra merhaba kardeşim, beraber idman yapalım mı? Olur kardeşim, hadi göğüs atıyordum ben bugün. Sen de gel. Peki tamam, bitti. Ve ben arkadaş edinmiş oldum ve bir gym buddy'si edinmiş oldum. En basiti bu. Yani biz insan olduğumuz için bizim doğamız gereği insanlarla iletişimde olmamız lazım. Şimdi diğer bir ana konuya değineceğim. Çok kritik bir konu. Sen kendini düşündüğün kişi değilsin. Herkesin aklında farklı bir kişilik olarak biliniyorsun. Ya bu gerçekten çok büyük bir problem. Neden? Şimdi diyelim ki biz ta 10 yıl öncesinde, 12 yıl öncesinde, 8 yıl öncesinde insanlarla tanıştık ve bizim o zamanki kişiliğimizle şu anki kişiliğimiz arasında dağlar kadar fark var. Ama sen her tanıştığın insanın aklında farklı bir profil olarak tanınıyorsun. Çünkü o an farklı bir giyinimin vardı, farklı bir konuşma tarzın, farklı bir düşünce yapın vardı. Düşündüklerin her şey farklıydı. Ve bu insanlar seni o anki profiline göre kendi aklına kazıdı ve o insanlar seni o şekilde tanıyor. Yani sen önceden diyelim ki sigara bağımlısıydın ve çok boş mekanlarda takılıyordun diyelim. Ama sen şimdi değiştin ve sen artık kendine bir şeyler katmak için uğraşıyorsun. Spor yapmışsın, fiziğini geliştirmişsin ve senin düşünce yapın değişmiş, bir iş kurmak, bir şey için uğraşıyorsun. Ama o insanların aklına hala sen o hala sigara içen ve boş mekanlarda takılan o kişisin. Yani dediğim gibi asıl sorun burada başlıyor zaten. Bunu insanlara yansıttığında yani yeni değişmiş profilini şöyle bir sorunla karşılaşacaksın. İnsanlar kabullenemeyecek. Çok değiştin, çok farklılaştın. Neden bunlarla bizimle takılmıyorsun? Neden şunu bunu yapmıyorsun? Neden artık biz takılacağımız zaman gelmiyorsun? Hadi alkol içiyoruz Selçuk, sen de alkolü bıraktın mı gelsene gibi gibi yorumlar sana çok fazla gelecek. Zaten bunun temel sebebi de dediğim gibi insanların aklına farklı bir profille kazınmış olmamız. Biz insanların aklına eğer bunları değiştiremiyorsak, bizim kendi kişisel gelişimimizi insanlar kabullenemiyorsa yapmamız gereken adım ne burada? Çok basit. Silmek. Sileceğiz. Kabullenemiyorsan gideceksin hayatından. Çünkü arkadaşlar 20'li yaşlarımız bir daha gelmeyecek. Bakın bunun farkına varmak çok zor bir şey değil. Hız ama inanılmaz derecede hızlı geçiyor. Çok hızlı değişiyor hayat. Hani şu anda sen gerçekten bir şeyler edinmek istiyorsan, etrafında sağlam profiller, sağlam insanlar olsun diyorsan bunları yapmak zorundasın. Hani eğer bunları yapamıyorsan ve etrafındaki kişileri de kendin gibi geliştirmeye ikna edemiyorsan maalesef ki senin istediğin tarzda insanlarla sen gidip tanışacaksın. Bu bizim zorunluluğumuz. Onlar da kendi çukurunda yuvarlansın dursun. Hani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Hani Allah onlara Sağlık versin, ne diyelim. Haricinde yalnız kalma süresi. Yalnız kalma süreci ve süresi bizim için çok kritik derecede önemli. Dediğimiz gibi kendimize vakit ayırabileceğimiz, beynimizi düşünmeyle doldurabileceğimiz bir süre. Yani şu oluyor bu. Şimdi diyelim ki ben senin elinden telefonu aldım, interneti aldım, bilgisayarı, televizyonu, her şeyi aldım, teknolojiyi aldım diyelim. Seni bir tane dağ evine gönderdim. Orada dedim ki 40 gün boyunca kalacaksın. Yani Hazreti Muhammed'in mağaraya çıkması gibi 40 gün kadar öyle bir şey olması lazım. Yanlış biliyorsam söylersiniz. Ve sen orada neye vakit buluyorsun? Sen orada düşünmeye vakit buluyorsun. Sen orada bir beynini rahatlatıyorsun. Artık kendi kendisin. Kendi hayatındaki düşüncelerini çok daha rahat karar vererek ilerletebilirsin. Yani bunun bize faydası ne olacak? Sosyal baskıdan kurtulmuş olacağız bir. Etrafımızdaki direkt olarak bizim dikkatimizi eriten alan kişilerden kurtulmuş olacağız. Ve kendimize bir şeyler katmak, bir şeyler öğrenebilmek için gerçekten bir zaman edinmiş olacağız. Ya ben şu anda çok yanlış bulduğum bir düşünce yapısı var. Üniversiteden mezun oldum veya 20 yaşıma girdim. Direkt olarak çalışmalıyım. Ya şimdi evet, aile durumumuzdan ötürü çalışmamız gerekiyor olabilir. Ama diyelim ki sana şunu söyleyeyim. Senin zaten şu anki enflasyonla bu sene aldığın 17.000 Türk lirası, eğer ailen kendi kendine geçinebiliyorsa bu 17.000 Türk lirasını almak yerine git part time bir işe gir. Haftanın 2 günü çalış, 3 gün çalış. Bu senin için çok çok daha mantıklı olur. Kendine biraz zaman kalır, bir yetenek öğrenirsin. Yani diyorum ya sana, zamanın kalırsa düşünmeye ve öğrenmeye vaktin kalıyor. Part time çalış. İnan şu anda senin 17.000 aldığın maaş seneye zaten 25-30 bin asgari ücret olacak. Sen bu sene aldığın tüm her şeyi seneye de tekrardan alabilmiş olacaksın. Yani bir faydası olmayacak sana. Hani hiçbir şekilde faydası olmayacak. 20 yaşlarında yeteneksiz bir şekilde çalıştığın Burger King'den aldığın maaş senin için faydalı bir şey değil. Yani ne aman koyayım, 30 yaşına gidip ben profesyonel hamburger sallamacısıyım mı diyeceksin? Ne demeyeceksin. Bir yeteneğin yok yani. Boş olur. Bunun yerine 20 yaşlarına o tür vampirlere heba ettirmektense git kendine bir pazarlama yeteneği, bir şey katmaya çalışabilirsin. Hani ya dediğim gibi ben şu anda mesela liderlik yeteneği denilen muhabbet, yani insanlarla iletişimimi geliştirmeye çalışıyorum, hitabetimi geliştirmeye çalışıyorum. Bu benim için çok önemli mesela. Haricinde kişisel başarının not alma. Şimdi bu bizim için inanılmaz derecede kritik bir durum. Neden? Biz bir insanoğluyuz. Biz bir ruhuz. Biz bir bedeniz. Sen bilmem kaç yüz milyar spermin arasından çıkmış bir varlıksın yani. Düşün, sen eğer bir erkeksen şu an bu videoyu izleyen, zaten günde 2 defa mastürbasyon yaptığını düşün. Sen kaç milyar tane sperm heba etmişsin ve senin baban kaç milyar tane sperm heba etmiş ve sen ortaya çıkmışsın. Yani anladın mı? Sen çok olağanüstü öznel bir yaratıksın ve senin burada kendine saygı duyman gerekiyor. Neden? Sen teksin çünkü. Senden başka bir tane daha yok. Ya başka bir Selçuk yok. Senin gibi düşünen, senin gibi hareket eden bir Selçuk yok. Bir kişi yok. Burada ne yapman gerekiyor? Senin kendine saygı duyman gerekiyor. Bunları nasıl başlayabilirsin? Birincisi, artık kendinden nefret etmeyi bırakman lazım. Kendinden nefret ediyorum. Kendime karşı şimdi kolum falan kaşıyorum ama bu çok yanlış bir şey. Yani evet, pek sıkıntıların olabilir. Kendini bir yerden sevmeye başlamalısın. Bunun için ilk adım ne? Basit bir, çok inanılmaz derecede basit bir adım var.
Başarılarını kutla ve not al. Ben bugün, pardon <laughs> dün 140 kilo bench press yardımlı olsa bile, yani biraz birileri tutuyor tabii ki de üzerime düşüp öldürmesin beni diye 3 tekrar attım. Hani bu benim için çok büyük bir başarı çünkü bu benim PR'ım. Gittim diyelim ki ben 100. müşterimi aldım. Bu benim için inanılmaz derecede büyük bir yapı taşı. Ben bunu kutlamalıyım. Ben bunun için bir yemek yemeliyim. Ben bunun kendime bir şekilde sevincini yansıtmam lazım. Hani diyelim ki benim bir akrabam iyileşti. Ben bunun için mutlu olmam lazım. Hani ben burada bir türden nasıl desem pozitif bir enerji vermem gerekiyor kendime karşı. Hani diyelim ki yeni bir elbise aldım. Üzerime çok şık duruyor. Neden? Fiziğim iyi. Ben bunu kutlamam lazım. Çünkü benim fiziğim iyi. Ben bunun için çalışmış durumdayım. Yani kendimizi hafif hafif sevmeye başlamamız lazım. Bu durumdan ben çok geçtim. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bizim hiçbir şekilde bu kişisel gelişim, self improvement gurularının sözlerini dinlememize gerek yok. Yani sen sabah 6'da kalkıp duş almalısın. İşte ne bileyim günde 10 saat uyumalısın. İşte günlük tutmalısın. Yani bunlar zorunlu şeyler değil. Neden zorunlu şeyler değil? Çünkü ben gündüz 1'de uyanan birisiyim ve bu <laughs> gündüz 1'de uyanmama rağmen ben işlerimi yürütebiliyorum. Hayatım düzenli ve kendimi ileriye doğru atıyorum. Arkadaşlar gelip sabah 6'da uyanmanın size eğer şu anda bir faydası olacağını düşünüyorsanız evet, sağlıksal açıdan ve İslamiyet'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de zaten ilk ayetlerinde şey olarak anlatıyor. Yani doğru olan bu. Sabah 6'da kalkmak. Ama bu zorunlu değil. Ben eğer şu an hayatımı idare ettirebiliyorsam istediğim saatte uyanabilirim. Hani bu benim için bir zorunluluk değil. Bu benim için sadece bir tür uyuşturucu almak. Neden uyuşturucu almak? Kişisel gelişim aslında bir tür uyuşturucu benim gözümde. Neden? Sen kötü hissediyorsun, kötü şeyler yapıyorsun. İşte mastürbasyon yaptın diyelim veya ot içtin, bir şeyler yaptın, alkol aldın. Ya şimdi sen kötü hissediyorsun, işte kendime bir şeyler katmam lazım, düzelmem lazım. Gidiyorsun bir tane kişisel gelişimcinin kanalına giriyorsun, sözlerini dinliyorsun. Orada biraz böyle kendi psikolojik olarak baskılıyorsun, kendini cezalandırıyorsun böyle, hani moralin bozuyor falan. Of ya tamam kendimi düzeltmem lazım, yarın disipline başlıyorum falan. Bu senin işte uyuşturucun. Burada sen hiçbir şekilde kendine bir şey katmıyorsun. Sadece o kişinin sözlerini dinliyorsun ve <laughs> aynı hayatına 2 gün sonra tekrardan geri dönüyorsun. Yani ben bugün mastürbasyonu bırakacağım, kendimi geliştirmem lazım. Ne oldu? Ya devam <laughs> bir video izleyeyim ya. Bunu dönmek istemiyoruz. Bu bizim için çok zararlı bir durum. Hani bir de şunu da söylemem gerekli bu konuyla alakalı. Aslında bizim tek aradığımız çözüm çalışmak arkadaşlar. Sen istediğin kadar video dinle, söz dinle, kendini geliştirmek için, iyi motive ettirmek için. Ama bunların sana bir faydası olmayacak. Sadece düşünce yapını başka bir perspektif alacak ve senin beynini onlarla besleyecek. Yani sen bunlara daha karşı duyarlı olacaksın. Yani burada tek çözüm çalışmak. Ben para kazanmak istiyorum. Benim parasal sıkıntılarım var. Ne yapmam lazım? Çalışacaksın. İş kuracaksın. Ben spor yapmak, kendimi işte daha iyi fizikli olmak istiyorum. İstersen git Ege Fitness'ın tüm videolarını tek seferde baştan sona kadar izle. Senin fiziğin gelişmeyecek. Sen gidip şu ağırlıkları kaldırmadığın sürece. Bir de şunlara da değinmek istiyorum. Averajdan yüksek olmak istiyorsun diyelim.
Averajdan yüksek olmak aslında sandığın kadar zor değil. Hatta hiç zor değil. Türkiye'de, dünya genelinde kendine bir şeyler katmak isteyen pek fazla insan yok. Türkiye'de zaten hiç yok. Yani şu an benim yaş aralarında bu biraz moda olmaya başladı. Kendine bir şeyler mi katmak istiyorsun? Averajdan yüksek mi olmak istiyorsun? Haftada 4 gün spora git. Allah aşkına 4 gün fitness olsun, MMA olsun, 4 gün sadece birer saatten git. Haricinde biraz daha mı averajdan yüksek olmak istiyorsun? Bir iş kurma çabasında bulun ve git o iş kurmayla alakalı 6 ay boyunca eğitim al, kitap oku, denemelerde bulun, yanılmalarda bulun ve o işi öğren. Hani bu 6 ayın sonunda zaten sen hem işi öğrenmiş olacaksın hem averajdan yüksek olacaksın. Yani ben sana şu örneği verebilirim. Ya ben şu an bu kadar kötü uyku düzenimin olmasına rağmen hayatımda herhangi bir problem yok. Çünkü ben şu anda müşterilerime yeterince pazarlamamı yapıyorum. Müşterilerimi alıyorum, eğitimlerimi veriyorum. Kendi çıkarttığım içerikleri, ürünlerimi geliştirmeye çalışıyorum ve bu sayede ben ilerliyorum. Hani bunun aşırı derecede bir matematiksel yanı yok. Bir şeyler kazanmak istiyorsan çalışman gerekiyor. Ya bunun için ne yapacaksın? İlk etapta dediğim gibi videonun konusu olarak çevreni düzenleyerek başlayacaksın. 5 kişiyi siliyorsun. Yeni 5 kişiyle dolduruyorsun. Yalnız kalma sürecine giriyorsun. Yeni şeyler öğreniyorsun. Averajdan yüksek olmak için spor yapıyorsun ve bir iş denemesinde bulunuyorsun veya kendi bir konuda geliştiriyorsun. Haricinde kendini sevmeyi öğreniyorsun ve başarılarını kutluyorsun. Bu senin için bir kutlama sebebidir çünkü. Haricinde diğer konuya bakıyorum. Herhangi bir gurunun sözünü dinlemene de gerek yok. Yani beni guru olarak görmene gerek yok. Ben burada kendi deneyimlerimi paylaştığım için direkt sana bunu söyleyebilirim. Ya benim hayatımın bunlara bana faydası oldu. Hani ben inanılmaz derecede depresif, skinny fat, başarısız, hiçbir şekilde başarısının olmayacağını düşünen bir insan evladıydım. Çok karamsardım. Hiç yoktan güne benim 10 saatime yakın bir süre oyun oynayarak geçiyordu. Kötü bir uyku düzenim <laughs> hala var ama hani pek çok kötülük vardı bende. Hani alkol alıyordum. Gece kulübünde çalıştığım bir dönemde olmuştu benim. Hani çok saçma, averaj, beyni yıkanmış, ölü bir beyinli birisiydim. Bir de biraz daha o dönemler dini sorgulamalar içerisindeydim. Ya şu anki halime bakıyorum. Şu an bu dediklerimi biraz daha profesyonele aldıktan sonra, yani biraz daha üzerinde durduktan sonra bu dediğim konuların, ya gerçekten şu an ben hayat olarak arkadaşlar 43 santim kolum var. Hani sırtım büyük, fiziğim yerinde, ağzım yüzüm düzgün. Video çektikçe zaten konuşmayı da daha iyi öğreniyorum. Yani bu ne demek oluyor? Ben bu dediklerimin üzerinde durduğum için kendime bir şeyler katıyorum. Hani gidip senin sabah 6'da kalkıp duş alıp meditasyon yapıp not tutup gidip ondan sonrasında işte herhangi bir şekilde ne bileyim o tür self improvement şeylerine girmene, triplerine girmene gerek yok. Zaten bu uzun bir süre hayatında kalacak bir durum değil. Yani bunu senin Kendini artık lanse etmen lazım. Çalışman gerekiyor yani bu videonun olayı bu. Çalışmak için de bu dediğim konuları elemen gerekiyor. Bir şeyleri öğrenebilmek için senin beyninin düşünme ihtiyacı var. Videoyu yine çok uzattım. <laughs> Görüşmek üzere.